Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Merhaba. Bugün sizlerle beraber polis arabasını gösteriyorum şu an. Her neyse arkadaşlar. Bugün yeni gelen güncelleme ile ilgili konuşacağız. Tabi videoya, yani aşağıya videoya like atıp abone olabilirsiniz. Yani hem de demek bile istemiyorum. Her neyse videomuza geçelim. Neyse arkadaşlar, Car Parking'in yapımcısı böyle bir fotoğrafını paylaştı. Yani ben de bunu MITV'imden aldım. O da sağ olsun, yani izin mi alacağız, yani telef mi yiyeceğiz? Belli bile değil. Ama neyse, ben bunu bir ayarlayayım şöyle bir güzelce. Neyse, ayarladık arkadaşlar. Bu video benim. Şunu 200 200 yani her neyse işte böyle ayarladım işte. Yine ayarlayacağım. Durun bir saniye. Şunu da şöyle, onu da öyle yapalım. 3990 ama her neyse işte böyle. Böyle olacak şu an. Yani böyle olacak. Demeyeceğim artık. Her neyse, şunu da yeniden bir ayarlayalım. O da öyle olsun. Şu da şöyle olsun. Birazcık daha da ayarladım. Kaç kere dersem o olur. Neyse, arkasında da Ford logosu var. Onu da ben yaptım şu an. Yani böyle bir araç var arkadaşlar. Her neyse. Yani ben böyle yapıyorum işte. Yani 911 NPGS, yani 911 Emergency yaptım şu an. Oralara aynı mı değil mi bilmiyorum ama neyse, aynı olmuş. 3 kere dedim M diye. Neyse, kaç kere diyeceğim acaba? M, kaç kere diyeceğim bilmiyorum işte. Ben de bunu böyle bir ayarladım. Neyse, dördüncü. Her neyse, devam edelim. Araçlarım var. Araçlarımı göstereyim sizlere. Bir tane Ford var yani. Burada logosunu ben yaptım. Polislik yerlerini de ben ama ayarladım. Öyle bir araç oldu işte. Yani böyle bir araba. Her neyse. Yani böyle bir dolanalım. Yani burada da bir Ford logosu. Yani burada da ne bileyim işte öyle. Yani her neyse. Öyle de böyle işte arkadaşlar yani. Yeni güncelleme ile ilgili bazılarını söyledim. Neyse, bu da 5. gelimi diyeceğim ve bu da Honda Civic.
Civic yani böyle ve bir de Audi, yani bu Hot Wheels'ın çıkanlardan hem yaptı. Premium setlerden mi yaptın diyeceksiniz ama ben premium setim yapmadım. Honda Civic'imi göstereyim şöyle sizlerle beraber. Anında böyle arkadaşlar. Jantları mosmor. 6. kez. Neyse. Öyle. Ve bu da benim aracım işte. Uy, çok havalı var ya. Kasalı. Bir de Peugeot var. Zaten hem videosunun montajlısını yapmıştım da zaten. Başka da bir şey de bir gösterelim abi. Nissan Silvia herhalde. Evet bu arkadaşlar. Durun bir saniye, ben de şunu bir ayarlayayım da bir geleyim arkadaşlar. Hemen bir ayarlayayım da bir geleyim. Evet arkadaşlar, ayarladık. Öyle oldu şu an. Her neyse yani ben böyle ayarladım. Öyle oldu işte. Yani böyle bir şeyler oldu mu bilmiyorum ama her neyse. Böyle yaptım işte aracı. Dur bir de Nissan'ı alalım arkadaşlar. Zamanımızı alacağız ama neyse. Dolanalım biraz. Neyse bulacağız. Burada değil. Burada da değil. Neyse ben onu bir bulayım. Onu bir bulayım. Sizlerle beraber hem göstereyim. Oldu. Ha dur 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 dur. Dur. Dur abi. Abi dur. Dur göstereyim size. Dur dur. Nerede o araç? Onu bir alayım da bir geleyim diyecek. Diyeceğim. Neyse. Bunu bir alalım. Bunu alalım. Lan nereye çekiyorsun la? Bunlar böyle hiç güzel değil arkadaşlar. Her neyse ben buna kendi body kitimi takarım. Neyse. Bunu bir modifiye edeyim de bir geleyim. Modifiye edeyim de bir geleyim. Evet arkadaşlar, böyle ayarladık. Bu hiç güzel değil. Bu da değil. Aa, Liberty Walk'ın şeyi değil mi arkadaşlar? Her neyse. Bu değil ama ben bunu yaparım. Neyse bunu aldık. 7. gezem diyişim. Neyse. Onları öyle. Şunları şöyle yapalım. Diğerini de öyle yapalım yine bildiğimiz gibi. Her neyse. 8. kez. Eğer 11 kere dersem yani bu videoyu burada bitirmeyi planlıyorum. Her neyse. Arkadaşlar.
Yani böyle ayarladım. Şöyle ayarlıyorum. Bir de jantlara bir de bir gelelim abi. Her neyse. Bu hiç güzel değil. Spoiler'ı kopmuştu bu diğerinki abimizin. Neyse ben 9. kez. Neyse bu da böyle oldu. Her neyse bakalım. La oğlum niye olmuyor la? Allah Allah, bozuldu mu ne? Tövbe estağfurullah. Şunu da şöyle yapalım. Bunu da böyle yapalım. Tamam. Zaten aman aman anlamışsınızdır da zaten. Her neyse. Bu değil. Bu hiç değil. Bu da değil. Bu değil. Bu da değil. Bu hiç değil. Bu da değil. Bu değil. Aha bu. Bulduk arkadaşlar. Durun bir saniye. Her neyse. Her neyse öyle oldu işte. Neyse arkadaşlar ayarladık. Şöyle ayarlayalım. Tamam oldu. Olacak gibi. Oldu. Yani böyle oldu işte. Ben stickerlarını yapmasını bilmiyorum da her neyse işte. Twin Triple Turbo alalım. Bakın buraya iki kere reset'e basarsanız turbosu çıkıyor. Bunu alıyorum. Bunu çıkarıyoruz. Yine bildiğimiz gibi her işlerden aynı. Extra short. Neyse böyle. İşte böyle falan filan. Burada lastikleri takmıyorum. Hiç tercih merci etmiyorum ama neyse almıyoruz işte. Aa almışız neyse. Neyse ben böyle yaptım aracımı yine bildiğiniz gibi işte sport. Sport arkadaşlar. Her neyse. Aha arkadaşlar ne yazık ki oyunum donmuş. Denedim denedim bir türlü olmamış. Yani kasmış yani o yüzden yani bir türlü olmuyordu. Neyse ben de yeniden çıktım. Girdim çıktım yani bildiğiniz gibi. Neyse anlayanlar vardır. Anlamayanlarsa da bu videoyu boş boşuna izliyorlar. Yükleniyor. Evet yüklendi arkadaşlar. Neyse. Bu var.
Neyse arkadaşlar, Nissan Silvia'mızı aldık. Liberty Walk oluyor mu diye bir test yapacağım arkadaşlar şimdi. Birazcık bir bekleyin. Arkadaşlar ne yazık ki Nissan Liberty Walk olmuyor. Silvia'nın olmuyor. Neyse. Bu da değil, bu hiç değil, bu da değil, bu değil. Bu da değil. Ha, bunu da bana mı yapmıştım da zaten. Yani böyle bilmiyorum da her neyse. Yani böyle bu var işte. Bunu ben hem yeniden yaptım. Yaptım şu an yani. Yeniden hem yapmama gerek yok. Her neyse. 10. kezim değişim. Ve bugünlük de videomuzdan bu kadar da hoşçakalın ve bay bay.